Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılıyla ilgili bir sorumuz var karşımızda. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyılda yaşanan iç isyanların nedenlerinden değildir diye bir sorumuz. Öncelikle 17. yüzyılda arkadaşlar şunu anımsatalım. 3 tane temel isyanımız vardı. Bir, Celali isyanları dediğimiz, Celali isyanları adını verdiğimiz Anadolu taşra isyanları, halk isyanları vardı. İkincisi ise merkez isyanları dediğimiz merkez isyanları, yani Yeniçeri isyanları dediğimiz isyanlar vardı. Üçüncüsü de Celali isyanlarıyla benzer özellikler taşıyan eyalet isyanları yer almaktaydı. Şimdi seçeneklerimize şöyle bir göz atalım isterseniz. Bu isyanların nedenlerinden biri değildir dediğine göre bir bakalım. Şimdi Adana seçeneğimizde diyor ki arkadaşlar, kanunlara aykırı olarak fazla sayıda asker alınması. Bu Adana seçeneğimizdeki neden 17. yüzyıldaki merkez isyanlarının nedenlerinden bir tanesidir. Kanunlara aykırı asker alınması, yani kanunu kadimin terk edilip devşirme sistemine hiç uymadan Yeniçeri sayısının artırılması, Yeniçerilerin düzensiz, disiplinsiz hareketine ortam hazırlamış. Artık ocak devlet içindir yerine devlet ocak içindir anlayışı ile hareket eden Yeniçeriler hükümdar dahi öldürmüşlerdir. Hatta ilk öldürülen hükümdar da Genç Osman'dır. 17. yüzyılda Yeniçerilerin isyan nedenlerinden birisi bu Adana seçeneğimizdir. Şimdi Ceyhan seçeneğimizde bakınca arkadaşlar, güvenlik sorunları nedeniyle köylünün toprağını terk etmesi iç isyanların nedenlerinden biri olarak kabul edilir. Köylünün devlete olan güveni sarsılmış. Köylü toprağını terk ettiği gibi bir kısmı şehirlere tabii göç etmiş ama bunların bir kısmı da tabii ki eşkıyalarla birlikte hareket etmiş ve Celali isyanlarına ortam hazırlamışlardır. Gelirlerin giderleri karşılayamaz hale gelmesi ise tüm isyanlarda etkili olarak kabul edilebilir. Devletin gelirleri devlet giderlerini karşılayamadığı için ekonomi bozulmuştur. Bu ekonominin bozulması hem Yeniçeri maaşlarına, Yeniçerilerin culus dediğimiz bahşişlerine etki etmiş. Para değeri bir hayli düşmüş, enflasyon yaşanmış. Bu hem askeri isyanlara, yani Yeniçeri isyanlarına hem de diğer isyanlara ortam hazırlamıştır. Tabi halkın alım gücünün azalması ise ciddi bir sıkıntıdır zaten. Halk iyice fakirleşince devlete karşı güveni sarsılacak ve Celali isyanı dediğimiz isyanlara karışacaktır. Yalnız Bursa seçeneğimizde tımarlı sipahi sayısının artması isyan nedeni olarak gösterilemez arkadaşlar.
Tımarlı sipahi sayısının artması iyi bir şeydir. Toprağın genişlediğinin, tarımın güçlü olduğunun, gelirlerin iyi olduğunun kanıtıdır. Zaten 17. yüzyılda yaşanan isyanlar nedeniyle toprak terk edildiği için tımarlı sipahi sayısı artmamıştır. Tam tersine tımarlı sipahi sayısı bu dönemde azalacaktır. Bu yüzden yanlış seçeneğimiz, doğru seçeneğimiz ama yanlış yargımız tımarlı sipahi sayısının artması olarak kabul edilecek arkadaşlar.